Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza açılımı yapıyoruz. Açılımı ne ya? Açılımı ne arkadaşlar? Açılımı ne? Açılımı. Pizza açılımı yapıyoruz. Burada da pizza yazıyor. Şimdi burada normal, işte yani nadir ve efsanevi yazıyor. Burada ben efsanevi istiyorum. Burada arkadaşım koydu bunu. Ben de arkadaşımınkini koydum da bu çıkıyor. Nereden çıkıyorsa artık. Sonra hallederiz. Bir oynayalım ilk. Tamam, hemen açalım. Durun, biraz bir saniye. Hop, aç. Bir, bunun ne olur ben bile bilmiyorum. Yani unuttum yani, kaç gün önce çektiğim için, yani kaç gün önce hazırladım. Büyük sürpriz. Burada büyük sürpriz bayağı doluymuş. Şimdi ben poşetler yaptım. Bunlar da var. Bunlar da var. Bu da var. Başka da bir şey var mı? Başka da bir şey var. Kırmızı. Ya. Ya arkadaşlar ya. Normal çıktı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bizim ilk yaptığımız yani efsanevi şeydi arkadaşlar. Kırmızıydı.
Kim yaptı?
Neva ilk yaptığını buna diğerine koymuştu. Ben onu içinden almıştım. Aslında efsanevi bu. Yani normal değil. Efsanevi arkadaşlar. Bizim ilk yaptığımızda efsanevi kırmızıydı. Sonradan biz pembe yaptık. O yüzden. Yoksa yani ama aslında bilmiyorum arkadaşlar. Onu arkadaşıma sorarım. Şimdi ilk bunu mu açsak? Bence ilk bunu açmayalım arkadaşlar.
Gerekirse Davut'un işte eniştesi de öyle altını ağzına kapatıyor.
İlk bunu açalım. Bunu çok merak ettim. Bakın arkadaşlar.
Böyle hiç kendini bilmiyor.
Evet. Evet. Şuradan hemen açalım.
Bir sene öyle işte.
Aa!
Gitmedi, bayağı gitmedi yani.
Bakın.
Ha, bu hafta gitti, bu hafta gitti.
Hasta gelin ben de götürürüm diye.
Ketçup. Bu ketçup arkadaşlar. Neden öyle söyledim? Sormayın. Şimdi bu bana nedense boş geliyor. Ama açıp da göreceğiz. Bakalım neymiş. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Sucuklar. Çok güzel. Bunları şey yapmadım. Burada arkadaşım ben çizdim. Arkadaşıma dedim ki bunları yapıştır, arkasına şey koy.
Geliniyse şimdi çeker al.
Poşet. Bu arada arkadaşlar o galiba sucukmuş. Arkadaşlar bu arada üzgünüm. Bu sucukmuş. Arkadaşımdan bildirim geldi. Bir tane açık sucuk koydum demiş.
Yani
Bildirim yani arkadaşlar şimdi. Şimdi belki bu olabilir. Şimdi bunu açalım. Yani o sucuk arkadaşlar. Sucuk.
Gelemez yani, gelemez.
Ay, o. Hani böyle pizzaları kesmek için şey olur ya, onu yapmış.
Gelen de
Şuna bakın. Pis. Neyse. Onu yapmış. Buraya koyalım hemen. Şimdi başka açılacak bir şey kaldı mı? Mayonez de olacak ama o mayonez yapmamış herhalde arkadaşım. Ben çizdim de o kesmemiş olabilir arkadaşlar.
Gidiyorum diye ölememiş, gidiyorum diye gidememiş. Hem de.
Şimdi size bir sürprizim daha var.
Hastayım, ben ölecek gibi.
Daha var.
Ben daha 15 senedir yaşıyorum.
Ama onun nerede olduğunu şu anda bilmiyorum. Paketlerin içerisinde bir yerdeydi ama.
Sonra adam gitti.
İçinde bir şey yokmuş. Tamam. Bir dakika, bu dolu. Bir dakika, bu dolu, bakın.
Küçük zaten.
Bunu bir açalım.
Hem midem ağrıyor hem çok şişiyor.
Şuna bakın arkadaşlar ne yapıyor. Uy, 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 uy.
Daha zor yedim.
Hemen açalım.
Tek ya da ondan yedim, patates attım geçen iki üç tane ondan yedim. Tek bir kanadın yaprağını zor yedim. Yiyemiyorum, hani yiyemiyorum. Ama bir tencere tavuk yok.
Bu ne lan?
Bir bütün tavuk. 2 kilodan fazlaymış tavuk.
Allah Allah, bu ne?
İçine iki tane, dört tane de baharat attırdım.
Arkadaşlar kağıt çıktı. O boş.
Vallahi çıktı.
Tane kağıt
Var, patatesi vardı. Bir tane bir tabak daha geçmiş.
Ha yok yok. Evet bakın koymuş.
O paletleri
Biz yanlışlıkla arkasını çıkarmışız arkadaşlar. Şu şöyle bak, arkasını çıkarmışız biz yanlışlıkla.
Pancarı da pişirmişti.
Bence ondan bir şey olmaz. Şimdi gelelim büyük sürprize. Yalnız çok dolu içi. Burada bunu kesmeye gerek yok. Hemen ben 2 dakika açayım.
Sizden daha iyi olmuş dedi.
Hop falan.
Bu yemek yapmayacağım da.
Ağrıyor, bazen benim bırakması yok karnım ağrıyor.
Ve pizzamız.
Allah'ım Ayşe hep gitti.
Şimdi gelin şu soslarımız.
Yine ayakta geziyor.
Öyle biz.
Öyle geziyor, evde durmuyor.
Şimdi sucuklarımızı da koyalım. Hop.
Kendi tuvaletine falan gidebiliyor mu? Kalkabiliyor mu?
Şöyle. Kestim bu arada. 2 dakika ben keseyim. Arkadaşım da niye böyle yapmışsa.
Evi de temizde miydi bari açık? Orada kızı var. Her gün gelsin silsin süpürsün anasına yardım etsin.
Göz gibi oldu.
Akşama kadar.
Bu da ağzı olsun.